İnegöl Belediyesi, İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası, Mobilyacılar Odası ve Sly Turizm'in işbirliğiyle İnegöl'lü mobilyacılar Milano'ya uçtu.
Ahmet abi, Ahmet abi.
Yenişehir Havaalanı'ndan sadece İnegöl'ün mobilyacıların olduğu özel uçak havalanmadan önce açıklamalarda bulunan İnegöl Belediye Başkanı Ali Nuri Aktaş, bu gezimizin farklı bir özelliği var. Kendi uçağımızı tutarak İnegöl Mobilyası uçuyor sloganıyla bu organizasyonu gerçekleştirdik diye konuştu.
İnegöl'den artık dünyanın dört bir tarafındaki fuarlara veya dış ticaretle alakalı girişimlere İnegöl'den firmalarımız gidiyor. Ama bu gezimizin farklı bir özelliği var. Özellikle kendi uçağımızı kiralayarak İnegöl Mobilyası uçuyor sloganının altını doldurabilmek adına bu organizasyonu gerçekleştirdik. İnegöl Belediyesi olarak bu işe tabii ciddi destek verdik. Başından itibaren takipçiliğini bizatihi kendim de yaptım. Ben özellikle Slide Turizm'e ve onun sahibi değerli Zeynep Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Bütün mobilya sanayimizi taradı ve bu manada firmalarımızın gelmesi noktasında yönlendirmeler yaptı. Tabii rakamsal anlamda da bizim de desteklerimiz oldu. Özellikle KOSGEB müdürümüz burada. Ben özellikle KOSGEB müdürümüz Ahmet Akdağ Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, her yurt dışı seyahatimizde olduğu gibi bu yurt dışı seyahatimizde çok özel değerlendirdiler. Ve sağ olsunlar bugün de bizle beraberler. Tabii arzu ettik ki şehrimizin kaymakamı, değerli milletvekilimiz, yine Uşak Milletvekili Mehmet Altay Bey de bizle beraber olacak. İş adamlarımız, KOSGEB müdürümüzle beraber hep beraber şöyle İtalya'ya gidelim. İtalya ki mobilyanın kalbi konumunda Avrupa'da. Tabii bizim burada bir misyonumuz var. Bundan sonraki süreç için bir anlayışımız var.
İnegöl Kaymakamı Ali Akça ise İnegöl gücünü üretimden aldığını söyledi.
Biliyorsunuz İnegöl gücünü üretimden alan bir ilçe. Ve İnegöl denince akla mobilyada bu üretim kapasitesi anlamında ve üretim gücü anlamında mobilyada ilk akla gelen kavram ve marka. Şimdi tabii İnegöl mobilyada iyi, İnegöl'lü mobilyacılar yine mobilyada iyi olan, Avrupa'da iyi olan bir ülkeye gidiyorlar. Amaç bu üretim kapasitesini daha nitelikli hale getirmek. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü olan 2023 hedefleri var Türkiye'nin. Mobilyada şu anda üretim kapasitemiz yaklaşık 6 milyar dolar civarında, 5.6-6 milyar dolar civarında ve biz bunun 2 milyar dolarını ihraç edebiliyoruz. Ama 2023 hedeflerine baktığımızda mobilyada 25 milyar dolar üretim kapasitesi ve 10 milyar dolarlık ihracat. Bunun için mobilya dünyada nasıl? Mobilyanın gelişimi, dönüşümü nasıl? Bunu da mobilya üreticilerimizin iyi takip etmesi, iyi gözlemlemesi gerekiyor.
Mobilyacılar Odası Başkanı Özcan Ayan ise bu tür ziyaretlerin İnegöl mobilyacısının kendilerini tartmak için güzel imkanlar olduğunu ifade etti.
Mobilyacılarımızla birlikte İtalya Milano şehrine Salone Fuarı'na 9-13 tarihlerinde yapılacak olan bu fuara 188 arkadaşımızla, mobilyacımızla birlikte Yenişehir Havaalanı'ndan direkt Milano'ya uçuyoruz. Bu İnegöl tarihinde ilk, belki de Türkiye'de ilktir. Toplu bir şekilde mobilyacılar tarafından böyle bir fuara organizasyon. Bunun içinde olan Ticaret Odamızı, İnegöl Belediye'mizi, Mobilyacılar Odamızı bu çabalarından dolayı ve katkılarından dolayı teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Bu bize destek veren mobilyacılarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu İnegöl'ün PR'ını yükseltecek, reklamlarını yükseltecek, tanıtımını yükseltecek bir organizasyon.
Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin ise her zaman ufku açık olan İnegöl mobilyacısının bu ziyaretten de istifade edeceğini belirtti.
Evet, çok değerli hemşehrilerim, bugün burada İnegöl mobilyacılarımızın özellikle ihracat yapan, üretim yapan ve yurt içinde milletimize, Türk insanına çok değerli yaşam alanları oluşturan mobilyaları üreten firmalarımızın temsilcileriyle mobilya fuarının düzenlendiği İtalya'nın Milano şehrine gidiyoruz. Orada iş adamlarımızla birlikte kısmet olursa çok değerli hem ziyaretler yapacağız hem görüşmeler yapacağız. Sayın Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve çok değerli İnegöl dostu Uşak Milletvekilimiz Mehmet Altay Bey de bize eşlik edecekler. Orada bu görüşmelerin çok faydalı olacağını ve her zaman vizyonu ve ufku açık olan İnegöl mobilya üreticilerinin ve ihracatçısının buradan da istifade ederek döneceğini düşünüyorum.
Yapılan açıklamaların ardından İtalya'nın Milano kentindeki fuara katılacak heyet uçak önünde hatıra fotoğrafı çektirerek Milano'ya hareket ettiler. Öte yandan İSO Başkanı Metin Alan'ın ayağını kırdığından dolayı ziyarete katılamadığı öğrenildi.